Muhterem arkadaşlar, geçen hafta zihindeki bilgilerin iki kısım olduğunu, birincisi tasavvur, tasarım dediğimiz hüküm içermeyen bilgiler, ikincisi ise tasdik demiştik. Geçen hafta tasarımı irdelemiştik. Bu hafta ise Allah izin verirse tasdik üzerinde duracağız. Bu tasavvur konusundaki ihtilaf kadar ihtilaf yoktur tasdik konusunda. Tasdiğin değeri hakkında bir takım problemler var. Bir de zihindeki oluşan filozofların tasdik dediği hüküm içeren şeyiyle tasarımın birbirine karıştırıldığı problemi oluyor. Onları bu hafta biraz irdelemeye çalışacağız inşallah. Bütün filozoflar tasdiği zihnin uyguladığı, kendisinin neticeye vardırdığı bir olgu olduğunda ittifak halindedirler. Mesela örnek veriyor. Su 100 derecede kaynar. Şimdi su 100 derecede kaynar dediğimiz zaman duyu organlarının algıladığı alem açısından önümüzde bir su var. 100 derece denilen bir ısı var ve kaynama olgusu var. Su 100 derecede kaynar diye bir bütünsel olgu yok. Su 100 derece ve kaynama olgusunu duyu organları idrak edince su 100 derecede kaynar denilen cümleyi kuruyor zihin. Yani bütünsel bu cümlenin bize verdiği, bizim zihnimizde oluşturduğu şey gerçek alemde cümleyi kurduğumuz biçimiyle yoktur. Duyu organlarını esas aldığımız zaman biz duyu organıyla neyi görebiliyoruz? Suyu görebiliyoruz, ısıyı hissedebiliyoruz ve suyun kaynadığını görüyoruz. Duyu organları bu üçünü ayrı ayrı algılıyor. Ama duyu organı şunu söylemiyor. Eğer o zihinde şey olmasa, biraz sonra geleceğimiz o açık bilinç dediğimiz veyahut da İslami literatürde bedihat diye geçer. O bedihi bilgi olmasa su 100 derecede kaynar kavramına veya olgusuna veya cümlesine sadece duyu organlarıyla ulaşamıyoruz. Zihnin o bölümü olmasaydı duyu organlarının da hiçbir kazanımının faydası olmayacaktı bize. Yani şu anki kurduğum cümleler çok önemli. Biraz sonrası için temel teşkil eden bir yerdir. Duyu organlarıyla elde ettiğimiz bilimin değeri de gene o zihindeki açık bilinç dediğimiz, bedihi bilgi dediğimiz bilgilere muhtaçtır. Şimdi akılcı görüşe geliyoruz. Akılcı görüş diyor ki, harici hiçbir şeye ihtiyaç olmadan mevzu ve mahmulün kavranmasının yeterli olacağı bedihi bilgilerimiz vardır. Mevzu ve mahmulün kavranması. 2 kere 2'in 4 eder veya bütün parçasından büyüktür veya şey kendisinden evvel olması mümkün değildir. Her şey bir sebebe muhtaçtır türünden bilgiler için Hariçte zaten bunların karşılığını bulmamız mümkün değil ki deney yoluyla da bunları elde edelim. Belki bütün parçasından büyüktürü duyularla algıladığımız ilimle irtibatlandırmamız mümkün olsa da iki zıt şeyin bir arada cem olamaması gibi bedihi bir gerçekliğin dış alemde hiçbir karşılığı yoktur. Bu zihnin açık hükmünden birisidir. Ve zihnin bu açık hükmünün sayesinde biz deneylerle elde ettiğimiz neticeleri de anlamlandırıyoruz. Az ileride bir örnek veriyor, çok da güzel olmuş orası. Diyor ki mesela zihinde şey olmasaydı iki zıt asla bir araya gelmez. Zihnin diyor bu bedihi yargısı, bu bedihi hükmü olmasaydı su 100 derecede kaynarı ancak suyun 100 derecede ısıda kaynatıldığı yerde geçerli olacaktı. Her yer için bunu geçerli kılamayacaktınız. Her zaman için suyun 100 derecede kaynadığını ispat edebilmeniz için mütemadiyen sözü edilen her yerde suyu 100 derecede kaynatacaktınız. İşte gördüğünüz gibi su 100 derecede kaynıyor diyecektiniz. Oysa iki zıttın bir arada cem olması mümkün değildir türünden olan bedihi yargı sayesinde biz bunu umumileştiriyoruz. Bir kere su 100 derecede kaynayınca biz bunu umumileştiriyoruz. Tekrar suyu 100 derecede kaynatarak ispat etme ihtiyacı duymuyoruz. Eğer pozitivistlerin inkar ettiği o bedihi gerçeklik olmasaydı biz dediğim gibi her zaman suyu kaynatarak bunu ispat etmek zorunda kalacaktık. Çünkü onlara göre duyu organlarının elde ettiği bilginin dışında bir bilgi yoktur. Duyu organlarıyla elde ettiler, denediler, su 100 derecede kaynıyor. Bunu umuma nasıl teşmil edeceksiniz? Genel geçer kural haline nasıl getireceksiniz? İki zıt bir araya gelmez. Yani mümkün değil, birisi çıkıp diyemezdi ki oturalım deneyelim. Belki de bu sefer 100 derecede donacak. 100 derece ısıda suyun donması o zihnin iki zıt bir araya gelmez bedihi yargısına ters bir şeydir. Dolayısıyla deneylerin bir kere elde edilmesinden sonra umuma uyarlanması zihnin açık bilincine muhtaçtır. Zihnin bu manadaki açık bilincinin sayesinde deneyciler de kendi bilgilerinin değerliliğini ve kendi bilgilerinin mütemadiyen tekrar edilme riskinden kurtulmasını sağlamışlardır. 2 kere 2 4 eder. Bugün evrensel bir şeydir. Hiç kimse bu konuda itiraz etmez. 2 kere 2'nin 4 ederi bir kere çarparsınız matematikte. Bugün hepiniz esnafsınız. 2 kere 2 4 eder için tekrar kaleme, kağıda başvurduğunuz mümkün değil, yoktur. Bu bir kere yazılmıştır ve oradan o bedihi açık bilinç dediğimiz yerde kabul görmüştür. Yargı biçimini almıştır. Tekrar 2 kere 2'nin 4 eder hesap etmeniz gerekmez. Tekrar o açık bilinci reddedenler için söylüyoruz. Çarpım tablosunu ezberlemeyen bir esnaf, ezberleyemeyen bir esnaf mütemadiyen her karşılaştığı zaman 3 kere 3'ün 9 ederi hesap ettiği gibi deneyciler de aynı duruma düşerlerdi.
Oysa bugün liseyi bitirmiş, ortaokulu bitirmiş birisine 3 kere 3'ün kaç eder dediğiniz zaman kalemi kağıda alırsa üstüne gülersiniz. Niye üstüne gülüyorsunuz? Çünkü açık bilinç de o yerini almıştır. Artık tekrar onun deneye, ispata ihtiyacı yoktur. Ben aslında bütünsel anlamda özet olarak gidiyorum. Akılcıların deneycilere yaptığı itirazlar yerinde çok önemli cümleler kullanmış Abdullah Hoca. Şimdi deneyciler biliyorsunuz açık bilinci reddediyorlar. Bilgi deneyle elde edilen bilgilidir. Bunun ötesinde bilgi yoktur. Akılcılar diyorlar ki deneyin tek geçerli, tek değerli bir bilgi kaynağı olduğunun hükmüne nereden vardınız? İki ihtimal var. Bir, bu açık bir gerçekliktir. Bunun ispata ihtiyacı yoktur diye cevap verebilirler. Bunun ispata ihtiyacı yoktur dedikleri an bizi tasdik etmiş olurlar. Bizi derken neyi? Zihnimizde açık bilinç dediğimiz, bedihi gerçekler dediğimiz bir olgu vardır. O zaman sen bizi tasdik ediyorsun ki deneyin tek geçerli bir bilgi kaynağı olduğunu test etmeye ihtiyaç yoktur. Bu genel geçer bir kuraldır dediğin an bedihi açık zihin olgusuna dayanmış oluyorsun. İkinci cevap ihtimali var. Deneyi de deneyle ispatlarız. Deneyi deneyle ispatlamaya kalktığınız zaman deneyin kendisinin kendisine güvenilir bir bilgi kaynağı olmadığı hükmüne varmış olacaksınız ki onu deneyle ispat etmeye kalkasınız. Deneyin kendisinin kendisine güvenilir bir bilgi kaynağı olmadığına hükmettikten sonra onunla deneyerek elde edeceğiniz bir bilginin güvenilirliği olmaz. Çünkü siz kendisine güvenilmeyen bir şeyle bir başka bir şey ölçmeye kalktınız. Buradaki çelişkiye dikkat edebildiniz mi? Dolayısıyla deney izliyor. A şahsı öldü. B şahsı öldü. C şahsı öldü. Öyleyse D şahsı da ölümlüdür. F şahsı da ölümlüdür. G şahsı da ölümlüdür. Dolayısıyla çıkıyor bir üst perdeye, insan ölümlüdür. Bütünsel yargıya geçiyor. Tasdik dediğimiz bölüme geçiyor. Şimdi akılcılarla pozitivistler arasındaki problemlerden birisi de burada yatıyor. Deneyciler diyorlar ki cüzden bütüne gideriz. Akılcılar diyorlar ki bu dediğiniz şey maddi alemde doğrudur. Cüzden bütüne gidilir. Fakat cüzden bütüne gitmede sizin kullandığınız açık bilinçtir. Bir şey açık bilince hükme vardıktan sonra tekrar oradan birer birer cüzlere gitmenize gerek yoktur. Bizim kastettiğimiz bedahat ise, zihnin açık bilinç yapısı ise bu bütünsel yapıya geldikten sonrasıdır. İnsan ölümlüdür. Bunun için gidip tek tek insanların ölümlü olup olmadığına bakmaya ihtiyaç yoktur. İki zıt bir arada toplanamaz. Bu cüzden bütüne doğru yargısal hükmü cümleyi kurarken, cüze ihtiyaç varken dış alemde hiçbir karşılığı olmayan türden yargısal cümlelerimiz var.
Birincisine soyutlama yöntemi deniliyor, gözleme yöntemi deniliyor. Öteki de dış alemde hiçbir karşılığı yok. Mesela yokla var bir arada olmaz. Bir insan hem ölüdür hem diridir. Asla mümkün değildir böyle bir şey. Bunun için dış alemde bir deneye de ihtiyaç yoktur. Mesela her insan ölümlüdüre dış alemde gözlemleme ihtiyacımız var. Çünkü A öldü gördük, B öldü gördük. Dolayısıyla bunu C'ye, D'ye, E'ye, F'ye uyarladık. Ve nihayet bütünsel bir hükmü cümleye ulaştık. İnsan ölümlüdür. Ama bir insan hem ölüdür hem diridir türünden, olması mümkün değildir türünden bilgiye hiçbir deneye ihtiyaç duymadan ulaştık. Dolayısıyla tasdik anlamında da yine ikiye ayırıyoruz. Birincisi mevzu ve mahmulün kavranmasının yeterli olacağı bedihi bilgiler. İkincisi mevzu ve mahmulün kavranması yetmeyip o bilgiyi destekleyecek harici kanıtlamaya ihtiyaç duyduğumuz bilgiler. Mesela yer küresi yuvarlaktır bilgisi bir tasdiktir. Fakat iki zıt bir arada cem olmaz kadar bedihi değildir. Onun bedahat derecesine ulaşabilmesi için harici bilgilere ihtiyaç vardır. Yeryüzünün yuvarlaklığını ispat eden, güneşin etrafında döndüğünü ispat eden harici bilgilere ihtiyaç vardır. Bu bilgiler sayesinde o ancak nihai yargı biçimini alır. Bu haftaki dersimizin ana teması da burada yatıyor. Ben kasıtlı olarak şimdi okuduğunuz zaman çok ciddi bir bilgi yoğunluğuyla karşılaştığınız zannettiğiniz şeylerde aslında o kadar karışık ve yoğun bir şeyin olmadığını, okurken, çalışırken ana mevzuya odaklanmanız gerektiğini, ana mevzuya odaklandığınız zaman olayın çok rahatlaşacağını, eğer okuduysanız işlemeye çalıştığım ders ana noktalara dikkat çekiyorum farkındaysanız. Bu ana noktalar kavrandıktan sonra öbür tarafta kalan cümleler müellifin sözünü biraz daha sağlamlaştırması için getirdiği yan olgulardır. Şimdi bu yan olguları siz asıl olgular gibi algılamaya başladığınızda iki türlü duruma düşüyorsunuz. Bir, biz bir anlamıyoruz. Ders çok ağır ders. İki, cümleler bozuk. Dolayısıyla anlaşılması zorlaşıyor. Yok. Bu ta liselerde öğretilmiş bir ders olsa gerek zannediyorum Türkçe derslerinde. Metnin ana temasına, ana vurgusuna, vermek istediği ana olguya nüfuz ettiğiniz andan itibaren olayı kavrarsınız. Tasdik iki kısımdır. Birisi mevzu ve mahmulün kavranmasının yeterli olacağı bedihi bilgiler. De örnek verdiğimiz gibi iki zıt bir arada cem olmaz. Bir insan hem ölü hem diri olamaz. Bütün parçadan büyüktür gibi olgular bedihi olgulardır.
İkincisi, açıklığa kavuşturulması için harici bir desteğe ihtiyacı olan bilgiler. Maddecilerle bizim aramızdaki problem ise maddeciler diyor ki yok, bedihi bilgi diye bir şey yoktur. Biz ancak duyu organlarımızla elde ettiğimiz şeyi buluruz. Nedir? İşte dediğimiz gibi A'nın ölümlülüğünü, B'nin ölümlülüğünü gördük. Ve dolayısıyla hükmettik ki insan ölümlüdür. Akılcı filozoflar buna diyor ki insan ölümlüdüre nereden vardın sen? Eğer sen zihnine ulaşacağı o bedihi bilgiyi kabul etmiyorsan her insan ancak öldüğünde şu insan ölümlüdür diyebilirsin. Bunu bütün insanlık ölümlüdüre uyarlayamazsın. Çünkü bu duyu organıyla elde edilen bir şey değildir. Bu zihnin çıkardığı bir şeydir. Bizim dediğimiz bedihi bilgi de budur zaten. Yani A öldü, A ölmüştür. Sen B de ölecektir diyemezsin. Ancak B öldüğü zaman B öldü diyebilirsin. Burayı kavrayabildik mi? C öldüğü zaman C öldü diyebilirsin. Sen A'nın, B'nin ve C'nin ölümünden yola çıkarak bütün insanlığın ölümüne duyu yoluyla hükmedemezsin. Oraya akıl yoluyla hükmediyorsun. Aklın bedihi hüküm çıkarma, bedihi yargıya ulaşma yöntemiyle ulaşıyorsun. Ve bu öylesine önemli bir üs ki senin yaptığın çalışmayı da değerli kılıyor. Yani deney yoluyla elde edilen bilgileri de ancak o değerli kılıyor. Eğer bedihi bilgiyi kabul etmezseniz, az önce benim örneklediğim gibi çarpım tablosunu ezberleyememiş bir esnafın en basit hesap için kalem kağıda sarılması gibi siz de mütemadiyen A öldü, A öldü diyeceksiniz, B öldü, B öldü diyeceksiniz. Ta Z'ye kadar bunu götürmek zorundasınız. Z'nin de ölümünden evvel siz bir fikir yürütüp Z de ölecektir diyemezsiniz. Çünkü onu ancak akıl yapıyor, duyu organı yapamıyor. Bugün kavranması gereken noktalar buralar. Eğer okuduysanız sizin sormak istediğiniz yer varsa orayı da irdeleyelim.